Evet arkadaşlar, şimdi ben değişik bir slime yapmaya çalıştım. Onu göstereceğim. Efekt yaptım kendime. Ee. Şöyle oldu. Karıştırmaya devam ediyorum. Aslında bunun rengi çok sarıydı böyle. Tarifini açıklamaya bıraktım arkadaşlar. İyice bir karıştırıyorum. Şöyle göstermeye çalışacağım ama dökülür. Şöyle uzaktan gösterebilsem göstereceğim. Şöyle karıştırıyorum işte. Ben karıştırıyorum. Bunu iki dakika buzdolabında bekleteceğim. Sonra karıştırdıktan sonra slime olacakmış. Ben de deneyeceğim slime. Bayağıdır almıyorum ben slime, elime değdirmedim. Bir yıl oldu bildiğin. <laughs> Şaka. Belki uyanırız bir. Donumu çekeyim. Hı. Donumu çekmedim. Karıştır. Karıştır. Şimdi bunu buzdolabında iki dakika bekleteceğim. Kapağı nerede? Ha. Şöyle kaşığımızı peçetenin üstüne koydum. Şimdi kapatacağım. Üstünü böyle kapattım. Şimdi iki dakika e, buzdolabında bekleyecek. Buzdolabında da e, bakıp bakıp duracağım. iki dakikayı bekleyeceğim yani. Şuraya koydum. Ve bekleyeceğim. O yelerin o yesi. Arkadaşlar lavabo almıştım. Açılımını da yaptım. Burada da e, görmüştünüz yani. Böyle kalem aldım. Böyle açılıyor. Bir saat açamam tek elimle. Böyle sticker. Sticker ikiliymiş. Ben birli zannettim. Burada da Hacı Yatmaz iki. Burada da fincan setim, minişler. Şu çekmecede de yine minişlerim var. Şunda da çek şeker var, yiyeceğim. Ben iki dakikayı böyle geçiriyorum yani. Şunu açıyorum şimdi. Açıyorum. Bunu yiyeceğim. Kola mı kokuyor bu? Kola kokuyor. Kolalı. Hep bana kolalı geliyor ya. Biraz da değişik gelsin. Şöyle. Ha, yüzümdeki efekt gitti. Şöyle. Geldi gene. Ben yüzümdeki. Evet arkadaşlar, ben bundan sonra böyle devam edeceğim. Çünkü bu bana daha çok yakışıyor. Ben öyle uygun gördüm. Şimdi iki dakikayı bekleyeceğim. elli, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Bye. Arkadaşlar ben onu bir e, akşama kadar beklettim. Şimdi ona bakacağım. Hiç haberim yok şu an. Şimdi ben karıştırmak için açmıştım. Baktım vıcık vıcık aşkım vıcık vıcık.